Can I top please? Can I top please yazalım. Ben sen ben jungle ya ya da bir jungle oynasak mı ya? Bir Lee Sin be. Jungle ne oynadık ya? Lee Sin mi takılsak? Ha? Lee Sin oynayıp oyunun bacısını s**elim mi? Ama sıfır puan mıyım bir baksanıza ona göre. Mesele ne mesela? Sıfır puan mıyım bir baksanıza chatim. Sıfır puansam oynamayayım bence jungle. Yok yok var bayağı puan dediyse kesin. Can I top? Can I top? No diyorsun ha. yedi puan Furkan. Yalan atıyorsan s**tim ben abi bak Furkan. Hasta ama kakka. Evet main hesaptayız valla tamam. Tamam Gragas oynayayım o zaman. Başka ne oynayacağım ben bilmiyorum yani. Gragi Jungle iyidir ya chatim. Böyle Dark Harvest falan Yasuo da var. If you wine amen. Bir de Gragas E S Q takılalım değil mi? Öyle. Relentless Hunter alayım ya. Bu neydi lan bu Eyeball Collection? Vallahi en son Jungle'ı hayatımda ne zaman oynadım hatırlamıyorum baba. Oynayalım. İyi oynarsam fena. Yalnız bu skinleri oynuyorken yüzde doksan pro içmek lazım biliyor musun? Bizim pickler oha abi bu ne sikko yani. He, jungle'ı ben nasıl oynayayım baksana. Top ne Prio'su var ne bot ne Prio'su var ne bir herkes le herkes şey late game. Gir gir ya ne bozacağım. Kazanan lane yok. Kazanan lane'in L'si yok. Ya ayı hala LoL mü oynuyorum bıkmadım ya ne zaman evleniyorum by the way. Yasuo Bilal iki bin on dört çocuğun iki. Kapa çeneni Türkçe dersine çalış. <laughs> Yasuo Bilal iki bin on dört. Hadi başlıyoruz, hazır mıyız chatim?
Like at koyarım.
Ben ben iki bin on dörtte e-sporcuydum. <laughs> iki bin on dörtte e-sporcuydum ben. Adam şeye yeni <laughs> Yasuo Bilal iki bin on dört. Makara da olabilir ama. Vallahi ben iki bin on dörtte B P I'de oynuyordum biliyor musun? Mouse'dan koymuş arkadaşlar belli. Ne yapıyoruz? Abi bu ne lan burada bir iki üç dört falan çıkıyor. Ne ayak? Dal dal. Hadi oğlum birileri çık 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 direkt çık. G G. <laughs> Panky!
Oh yeah. Aa ulan Vayne var ya, neredeyse çocuk bot alacak. bir elliden sonra mı para gelmeye başlıyordu ya chatim de para gelse de bir şey alamayacağız ki. Raid'den mi başlasak ya? Ne diyorsunuz? Bot lane'in sumsu yok. Bunun da yok. Tamam, bo e, top side'dan başlayayım ben bence. Bota doğru pettingleriz. Bot lane'in summoner'ı falan yok ya. Ama E ile başladık falan ya. Gerçi bozmaz ya. Red'den başlıyorum ya. Smite kaç vuruyor? altı yüze. Fark ediyor mu ya? Önceden Smite'ı geç atmak falan daha şeydi. Sanki artık fark etmiyor değil mi? Camman veriyordu ya Smite. Bumba. Mesela benim buna da Smite'ı atmama gerek var mı falan. Ha, Nocturne nereden başladı? Hiç oralara ayıp değiliz biliyor musun? Full clear atacağım full. Ya da Blue'yu alıp şuna mı gitsek ya? O da kayar yani. Bizim Blue gitmiş bu arada. Adamlar bizim bizim Blue'yu almış. Ben de bir şunun onun redine mi baksam acaba? Ne diyorsunuz? Onu holulo. Geldim lan.
An ally has been slain. Rampage.
La frizleyin bence siz orayı. Niye şey yapıyorsunuz ki? Pushluyorsunuz. Ya Zeri'ye şeyden gittim. Adamın esası şuradan falan atlar diye düşündüm. Ondan Zeri'ye gittim. Bilm hani var mıydı skill'i yok muydu bilmiyorum. Yalnız bizim Blue'nun gitmesiyle bir çıtır boktan oldu ya. Bot lane'in götünü yalayacaksın ya. Bot lane'in direkt götünü yalayacaksın. Dark Seal alsam mı ya? Evet, top var ya, top side'a uğrayanın koyayım ya. Full ben bottayım. Full botan altına yatacağım. Mid'e de ward koyacağız. Bu kadar. Helal oğlum. Ah be.
An ally has been slain.
Bence o şey altıya kasıyor ya. Buradayım buradayım lan, kaçma. Öldüm ha. Aa, lavuk ghost bastı. Vlad'ı da öldüremedik. Yedik. Yasuo'da ulti yoktu ki. Benim adama niye E attım muamma biliyor musun? Hiç atmamam lazımdı. Flash'ı da yok. Ya vallahi Kayle'de olmazsın kankam. Tapı da bırakmadın ya sen bana. Adam var ya bizim şu kampları falan aldıysa aynen yedik harbiden. Hadi bir, bir şeye uğrayayım ya, dur bakayım tapa.
dört level dolaşıyoruz abi.
An enemy has been slain.
Helal oğlum. Burada gidip tapa acaba... Aha. O Nocturne aşırı fed olacak ya. Ananı yap, gördünüz mü yaptığım hareketi? Golemi almayayım ben, bence yine şu bot clear'a atayım, tekrar botun altına yatayım. Botu clearlayıp. Ne diyorsun? Daha mantıklı. Nocturne altı olacak bu arada, az kaldı ya. O öldüm ya. Ölmenin karşılığı bu oldu. Adam hem kamplarımı da aldı eşek. Bir tane de blue alamazsak böyle oyunu yani. O Nocturne var ya yüzde yüz altı ya bu arada. altı altı. Adam altı altı. Vallahi dikkat edin. Benim daha çok var altı olmama. Vallahi birazcık bekleyin. Mid öldü bizim. İttir lan onu N T oğlum be. Bu adam red'i almış mı lan? No şeyin üstünde red var mıydı? Yok, bu adam bütün kampları almış. Geçerken de şeyi aldık. Tüm siteyi aldık. Permaçil ya, ne güzel ha jungle. Değil mi? Dolaşacağım böyle, farm atacağım falan. Şey oynuyormuş gibi, single player oynuyormuş gibi yaratık kesiyorsun. Altı olduk. Şöyle koşup bir mide bir ulti mi bıraksam?
An ally has been slain.
Aa, bot lane öldü lan bizim. Lavuğun blue'su blue'su da var. Bu adam Herald yapıyor mu? Yok. Biz burada iki ve ikiyi kazanamayız. Yasuo gelsene lan şuraya. Almış çocuğu.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Burada lan Vlad. Ah be, değilmiş. Tam var ya aslında Herald alma time ha. Bakayım şey gidiyor mu? Şey bitse gireceğim de Herald'a. Ne diyorsunuz? Bu Herald'a girmek şu an int. Yasuo base. Gerçi Yasuo T P atacak. Yasuo T P atmazsa tutarız burada. Yasuo sen T P atmadın ha. Smite'ı niye attım hiç bilmiyorum, biliyor musun? Hani benim rahatlık seviyesi. Bırak bırak. Şuna ben bir şey Herald'ı mid'e koyacağım. Bir ara, bir ara da base atmam lazım ya. Bura ward'lu herhalde. Keşke bizim bot lane de gelse ya.
Ben yaş, yaşım on dokuz. Fena jungle oynamıyorum ha. Adamı yine trackliyorum. Ben base.
Your turret has been destroyed.
Taptan turret verdik ha. Hı, bu jungle itemi bir şey olmuyor değil mi? Bu kendi kendine bir ara bitiyor yani. Kanka ben gelmem ya tapa. Vallahi kusura bakma.
An ally has been slain.
Öldü. Hadi be.
You have slain an enemy. Turret plating will fall soon.
Adamı kurtarmayı denedim de kurtaramadım. O kadar uzun zamandır şeyleri almamışım ki. Hadi lan. Flash'ı var onun ama daha. Yasuo dikkat et. Bana gel, bana gel. Bana doğru gel. Nerede? Fight nerede? Ha, bota gitmiş herif.
Your team has destroyed a turret.
Kim o? Nereye gidiyor lan o şey? Flash'ı yok Vayne'i yediler. Geliyorum be, dayanın lan.
Unstoppable.
Vallahi geldim de ne olacak ki gelsek.
Shut down.
Ultim yok. Yasuo'yu bekliyorum.
An enemy has been slain.
Ulan yanlışlıkla Yasuo'yu attım ya herifi. Bassana be oğlum ultiye, niye basmıyor acaba çocuk?
Your team has destroyed a turret.
Allah Allah, basmıyor canım. Ultisi yok mu acaba, ondan mı basmıyor? Neyden basmak istemiyor anlamadım. Hasarı yetmez mi? Yeter ya. Helal oğlum. Yasuo taşıyor ya. Ready Blue'yu bir alayım da. Ben bayağı, ben var ya sağlamım yani şu an. Flash'ım olduğu zaman ayrı tehlikeyim ya oyunda. Şu an Nocturne burada bence. Ama Drake'e artık bence bir oynayalım ama. Lich Bane mi? Ben mi Lich Bane? Drake çıkıyor, smite attık. Jungle oynamamanın ne bir bu, lan adam şurada falan olmasın? Nereye gitti o? Beraber beraber gel.
Shut down.
Nerede öldü ya adam?
Drake'i vermesek ya abi ya. Bu bana geldi. Lan Q'yu bassam falan bana gir Yuumi. Öldürün öldürün lan onu. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Kime vuruyorsunuz? Helal. Bence bura hard win bu arada ya. Hard win, hard win. Ulti yok, ulti yok. Bas ona. Ananın mı bas artık. Bili basamadı biliyor musun? Vlad'da ulti yok çünkü. İsim basması lazımdı. Yok mu ya? Drake yok mu Drake? Drake'i siz alın bence. Ben de şu mid farm'a mı çöksem? <laughs> Bir de şu mid farm'a çökelim yani. Buradaki şey duruyor mudur? Krep? Bence durmuyordur. Yasuo'ya bakıyorum da. Biraz şurada duracağım ya. Yasuo'ya göre oynayacağım. Belki buradan mid'e kayarım. Belki adamlar buradan Herald'a falan gelir. Ya da şurada biri gözükürse Yasuo'ya bağlanırım. Gerçi map'te kimse gözükmüyor ama. Nocturne bot side. Bizim Blue yine gitti. Ya Blue'nun anasını gelin ya şeyi alalım. Kyle ölme ama olur mu? Aldım değil mi lan ben şeyi? Benim top side şu an dümdüz oldu. Ben de şu adamın şeyini falan deneyeceğim. Geleceğim geleceğim. Ben diyorsun ki seni sattım ben.
Your team has destroyed a turret. Rampage.
Hadi be ben öldüm. Gitmeden damage'i koyayım bari lan. Onu öldürün, onu öldürün. Hadi. Girdi götüne. Lan on dört can, on üç can. Kayle'da T P yok. E fena değil. Daha facia da olabilirdi.
Has destroyed a turret.
Güllerin. Şu şarkı şöyle arada çalınca var ya çok hoşuma gidiyor ya. Pink Ward almamız lazım. Bence şunu da artık salalım. Ne diyorsunuz? Boş yani. Drake iki dakika. Ben de bence bir herhangi bir, bir bot side kampının ben up olduğunu düşünmüyorum ya. Al istiyorsan dedi. Daha bizim Smite'a var çünkü. İyi bitti. Bir beraber yürüyüp vision al. E, let's move together. Together vision.
İyi temizledik Vision'ı. Kayle nerede? Ya mide girdiler. Geliyorum, dayan. Neredesiniz? Şuraya bir. Güzel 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 güzel, hiç fena değil. Güzel, adamlarda Nocturne şey ultisi falan aldık ya. Direkt direkt. Ne yapıyorsun oğlum? İşte onu.
Shut down.
Baron bile alınır aslında, biliyor musun? Şunu alsana, şunu al. Ha, öldü çocuk onu alırken. Ultisi de yok. Geliyorum.
An ally has been slain.
Yasuo ne diyorsun? Aa, adam o Q'yu tutturmuşum lan. Lol. Vay. <laughs> Lavuk yemiş lan Q'yu. Yürü yürü barona yürü. Yürü yürü barona yürü. Adam ulti bastı. Ulti atıyorum ya. Gaza geldim. Oy ne fed oldum lan bir anda. Vallahi bir anda ne biçim bir fed oldum ha Osman'ım. Bir dahaki item ne Zhonya şekli ya, ne alacağız ama. Düt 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 düt. Baba sen jungle gelme. Ya yok jungle kaldı dedim, oynayayım bari. Karşı Nocturne'den daha iyi oynuyorum abi. Jungle main dahi değilim.
Shut down.
Yasuo R'ye basmadı çünkü adam kördü, hiçbir şey görmedi.
Ally has been slain.
Ay yedik.
Down. An enemy has been slain.
Adam Nocturne ultisi yani.
An ally has been slain.
Adam mesela Osman etraf karanlıkken R'ye R'ye bassa benim R'den kaldırabiliyor mu adamları? Kaldıramıyor be, atamıyor aynen. Yoksa çocuk basardı yani. Doğru, öyle bir ihale var. Bizim de ona dikkat etmemiz lazımdı. Baron piç oldu. Doğru diyor adam, herkes ama her şeyi Vayne'e attı adamlar. Geliyorum ha oraya. Dayansana.
Your turret has been destroyed.
Uf.
Down. You have slain an enemy.
Bravo.
Wave'i öldürtmeyin lan. Biz de biz de şimdi bence biz bir şeyler alalım ya. Bir inhibitor alırız bence. Peki, bence çıkalım. Bunu al çık, bunu al çık, bunu al çık, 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 çık. Çık, gerek yok. Çünkü Hextech gate'ler falan var ya arkamızda. Gebermenin lüzumu yok. Pire, pire, pare, drake guys. Şu an grup olmamız lazım. Şu red'i falan alsak. Red var mı ki? Ee, bunun olmaması lazım. Kyle sen özürlü bir herifsin moruk ya. Geldim lan Yasuo. Yasuo, Sion burada mıydı lan? Sion nereye gitti? Herhalde. Sion'a baktım da adam wave'i falan tutar diye. Dal dal dal. Çocuk öldü yalnız. Oyun bitmeyecek. Aa güzel teleport lan. Harbi tehlikeli teleport attı çocuk da. Kulelere vur, kulelere vur, kulelere vur. Buna da, buna da, buna da vur, buna da vur. Direkt oyuna yapışsana, oyuna yapış baba. Uzaktan ulti çalışacağım da.
Slain. You have slain an enemy.
Gece. Lavuğa pentayı da verdik. Zan bomba. Yani Allah bizim şeyler çok iyiydi ya, keriler. Abi jungle'dan devam sanki ya, yok ya. Ben fena değildi bu arada Yasuo ya. Vayne de iyiydi de Yasuo sanki bir ayrı taşıdı. Abi normal işte off-roll jungle'a göre hiç fena bir şey değil yani. Ne diyorsunuz? Baksana adam da bana verdi Yasuo. Hani dedi olan çocuk off-roll falan ama yine kıyak oynadı ya. Şekli. Bunun şerefine bir Aatrox. Loz oynayan yüzde seksenlik kesim domallı bu arada. Clutch clutch tabi tabi. Daha ne olsun babak. Aynen öyle yani. Akmasa da damlar ya. Eee daha Emir'im çok teşekkür ederim sağ olasın hayatım. Maokai mı oynasak ya bir de chatim ne diyorsunuz? Ah. Jungle ne alaka babak, habitata dönüş mü? Ya jungle kaldı işte, off-roll kaldı. Normalde de hayatta kalmazdı. Off-roll kalası kaldı valla.